YouTube'da şöyle bir genel olarak baktım, şöyle bir videolarıma bakarken bilin bakalım neyi fark ettim. Evet, o videoyu, bu video bir yıl önce çekilmiş bir video ve on bir bin izlenmiş. İzlenmeye de devam ediyor. Ulan dedim, bir yıl önce çektiğim bir Grand Roleplay videosu bu kadar nasıl izlenebilir? altmış bir ile like almış lan dedim bir... Ulan geri oynayayım lan o zaman, bayağıdır oynamıyordum. Bir yıldır falan oynamıyordum herhalde. Hadi oynayalım bakalım. Bir tırın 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 olalım bakalım.
Aa biter aa biter.
Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla.
Şimdi harbiden ben de neredeyim, nerede doğdum hiçbir fikrim yok bu arada. Neredeydim en son? Ee, yaklaşık dediğim gibi bir yıl önce falan girmiştim. Ondan sonrası yok. Tamam lan, ödül veriyorsun. Çek şunu ekrandan artık. Oğlum benim karaktere ne olmuş lan? Lan yılış neydi? Palloş mu? Ne, neye o olmuşum lan? Bu nasıl araba lan? E, bu nasıl araba lan böyle? Benim arabam neredeydi kim bilir şimdi. Bir tırın tırın olacağız. Hiçbir arabamın sigortası olmadığı için şöyle <laughs> bisiklet çekeceğim kardeşim. Sigortası yok çünkü bu arabaların. Bakayım ne arabalarım varmış. Vay vay vay, güzel arabalar var. Uf, Taycan'ım var be. Neyse ben bir bisikleti çekeyim şöyle. Param yok ya. Niye bu kadar para alıyorsun ya? Nasıl yaz yazılıyordu lan? Heh, T. Hay yazalım bakalım, geri geldik ya. <laughs> Vay aman. E, bisikletim nerede? Bisikletimi geri verin. Bisikletim nerede? Ha, burada. Ya kardeşim. Bu ne şimdi, ne olmuş buraya? Oğlum bu gitti ya, bunları niye ekranıma koyuyorsun? Taksici nereden oluyorduk lan taksici? Ha şuradan alıyorduk değil mi taksici? Herhalde oradandı. Hey! Oğlum şu arabayı hırsızlık yapabiliyorsak dur bakayım lan. Aha. Lan. O, oğlum o beş M'deydi lan değil mi? Ne diyor kardeşim, bisikletinde mi inşuru var lan? Bu oyunda ee, kim vardı kim yoktu hiç hatırlamıyorum. Çünkü uzun bir zaman oldu. Hafızamdan silindi artık herkes. Ee, herkesle barışalım. Evet barışalım. Ee, barışalım derken yani herkesi öldürdüğüm için mezarın altından çıkarıp barışamayacağım. O yüzden barışacak kimse yok. <laughs> Hadi bakayım hadi. Bu ne lan böyle son ses müzik açmışsınız. Kapatın lan şunu. Vallahi polis geliyor ha bak. Bu arada arkadaşlar benim driver lisansım yok ki. Bir driver lisans alayım. Nereden anlıyordu o? Eee, ee, yok lan buradan değildi. Eee, buradandı sanırım. İllegal market vardı evet. Heh, driver lisans. Al bunu kardeşim. Tamam şimdi şu sarı kutu herhalde kargoydu.
Oradan bir alalım driver lisansımızı. O ne? Soru işareti var adamın kafasında. Ne League of Legends mı lan bu yoksa? Ya man. Ha, aynen öyle. What's up man? Oğlum envantere ne olmuş? Lan ben buradan nasıl an... Oo. Harbi düğüm driver lisansım kayboldu herhalde. Dur bakalım bir daha aldık. Şey yapalım bakalım, bir almaya çalışalım. Take away. Take dedim, almıyor. Aldı mı? Bu sefer aldı herhalde. Heh, aldı bu. Hırsız bunlar ya. Allah hırsız ya. Kardeşim kar var, o yüzden eldiven giyiyorum. Boş yapma. Kardeşim dur, beni de bırak ya, dur. Oğlum bak oyunda daha yenisin, on beş bin I D'sin. Vallahi indiririm vururum seni bak ha, hadi. Ya de geç ya. Yürü. Ver benim bisikletimi ver. Lan ben eskiden üstümde on milyon olmadan gezmezdim lan, ne olmuş lan? Ne oluyor lan? Bineyim mi? Hadi gel bakayım, bineyim bakayım. Şuradan alıyorduk görevi sanırım. Tamam. Ee, driver'ım nerede? Bu mu benim driver'ım? Yo. Amını siktiğim. Buradan bir driver... Oğlum araba... Scooter. Transport. beş yüz dolar ver kardeşim. Ananı satayım, araba gitti. Araba gitti. Ya bütün oyunlarda harita M olunca M'ye alışmışım. Lan ayarları değiştireyim dedim, oyun kapandı. Ananı avradını s- Ya kardeşim o kadar araba aldık gitti, hepsi gitti geri gitti ya. Bak vallahi çıldıracağım ya bak. Zaten param yok, fakirim. beş yüz dolarım daha gidecek ya. Çekilin yoldan ya. Tırın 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 sınan tırın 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 sınan tırın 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 tırın. Ne? Nuri Babacığımı mı yakalamışlar? Dur hemen taksi çekip geliyorum. Lan çakıl lan kardeş. Aferin ha, adam ol. Hemen şuradan bir araba kiralayalım. First person'a geçelim. Nasıl geçiyor? V. Heh. Şimdi hastaneye bir gidelim şuradan. Hastaneyi işaretli mi? Unuttum çünkü ben bu oyunu. Ben bir tırın tırın olmaya başlayalım kardeşim. Oğlum araba sesi çok mu geliyor? Sanki bir araba sesi çok geliyor. Şurada bir dur bakayım. Hemen şöyle bir gelelim. Ha, korna nasıl çalınıyor? Ha, e, tamam. Tırın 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 bin tırın. Oğlum adama ne oldu lan? Ilıcı ılıcın gibi araba spawn oldu. Oğlum adama ne oluyor? Bak az daha birisi binmezse tırın tırın e, Arif Kaya'yı kaçıracaklar. Bak hadi bak. Tırın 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 tırın. Ya tırın tırına da binmezseler ben nasıl bindireceğim ya? Ha, fiyat ayarlanıyordu değil mi? Fiyat nereden ayarlanıyordu? Kilometre başına beş yüz dolar alırım kilometre başına kardeşim. Aha biri bindi. Lan ben indim dur. Lan oğlum bin lan bin, ben yanlışlıkla indim. Tırın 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 bin tırın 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 bin bin. He he hadi.
İşaretlesene.
Go to the license area.
Point kardeşim, point point. Hemen kardeşim tırın tırın yapalım bakalım. Tırın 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 gidiyor. Tırın tırın yollarda. Where are you from? Where are you from? Guys. Ya bizim zamanımızda yolcular böyle değil. Konuşuyordu arkadaşlar ya. Yani tırın, o adam direğe söktü ya. Maganla dolu burası ya. Tırın tırın Sinan tırına da cevap vermeyenler de ölsün yani kardeşim. Guys, can you hear me? Yok kardeşim, ben duymuyorlar mı? Yoksa bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum ama adamın umurunda değilim. Bak vallahi vururum seni ha. Bu arada benim sesim mi gitmiyor lan acaba? <laughs> Lan bayıldım ha.
पहले।
Bakayım ne konuşuyor bunlar lan böyle, bakayım bakayım dur.
दे दो। नहीं चाहिए अभी तुमको, देखो बैकपैक दिया मैंने, बैकपैक दिया तुमको।
Lan arabamda biri varmış lan. Hello guys, what's up? Ya yok kardeşim, bunlar cevap vermiyor.
I'm good. What about you, brother?
Aa konuşuyor bak, konuşuyor. Where are you from?
I'm from Nepal.
Aa ne dediğini anlayamıyorum kardeşim. One büllük bakayım bir dakika.
Back.
Ora nere amına koyayım, point point. Hadi bir git de gel bakayım hadi.
Thank you. Can you please come out? I, I will give you some tips. I think you are rich, but also
Lan beni soyacağım mı lan yoksa? Ne yapacaksın lan bana? Hop, thank you.
thank you, brother. Nice to meet you. Have a nice day.
Have a nice day. on bin dolar al, enayi parası. Enayi, bundan sonra sürün lan taksiye gelsen başka bir sürsün lan bundan sonra. Neyse kardeşim dur dur. Fazla para göz çıkarır. Gözüm çıkmadan hemen bir tırın tırın olayım yeniden dur. Kapıyı da açık bırakmış bak, vay ağzına tükürdüm. Kapat şunu. Elimde bir ton video vardı. YouTube'a gelecek. Hard diskim dolmuş. Ulan dedim ben de lan şu gereksiz videoları bir sileyim. Mükemmel editli videoların hepsini falan silmiş miyim? Render'ı yanlışlıkla o klasörden atmış mıyım? Yapacak bir şey yok kardeşim, yapacak bir şey yok. Ben nereye gidiyorum onu da bilmiyorum. Dur bakayım hastaneye gidelim tekrar. Ya bu arada sen taksiciliğe yeni başlamışsın falan diyenler olursa. <laughs> Benim ben önceden önceki hayatımda komple taksiydim oğlum bak. Delirtmeyin beni vallahi. Benim arabama bin, benim arabama. Benim arabama bin, benim arabama bin. Şu hastaneye gelince benim oyun bir drop yiyor ya. Ben anlamıyorum bunu. Tırın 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 tırın. Kardeşim ben mi körüm yoksa League of Legends soru işareti mi var? Oğlum ben kafayı yedim herhalde. İn lan arabamın üstünden. Ne oluyor? Bir şey oldu herhalde. Bir görev aldım. Hemen geliyorum kardeşim. E Taksim'de biri daha var. Neyse kardeşim o kadar almışım bu adamı götüreyim ben. Hello guys, where are you from? Kardeşim cevap verin ya. Bak vallahi taksiciliği bırakırım ha. Vallahi taksi kalmaz bak size hizmet eden ha. Can you hear me? Yok kardeşim yok, bunlar İngilizce de bilmiyor. Şeytan diyor git şunu al benzinlikte patlat. Neyse kardeşim neyse. İn hadi.
Bir de arabadan düşüyor. <laughs> Ez kardeşim ez onu, aferin. Bir görev aldıydık, o göreve bir gideyim bakayım ya. Nerede o görev? Otobüs şeyinin orada. Gidelim. seksen sekiz mil. Kardeşim oranın parasını alırım yalnız. Ben tırın tırın sinan tırın tırın tırın. Çok iyi bir şoför müydün yoksa ben mi kördüm? Bak hastaneye kadar hiçbir sorun yok. Hastaneye bir geliyorum hop drop. Ya ben yaşlanmış Sinan tırın tırın ya. Ondan drop giriyor büyük ihtimalle ya. Şimdi alacağımız adama yaklaştık. Nerede o adam? Şu herhalde. Nerede lan bu adam? Hah. Taksi çağıran sen misin kardeş? Tırın tırın Sinan tırın ben. Bu değil herhalde ya. Ha on sekiz kaç? yüz seksen üç bin I D. Oğlum yüz seksen üç bin I D ne la? Kardeşim bak sen taksi çağırıyorsun. Salak salak. Taksiye binmiyorum bak ha. Gel kardeşim binsene. Allah bin, vallahi vururum bak sana ha. Kardeşim niye binmiyorsun ya taksi? iki saattir yanındayım zaten. Ya kardeşim bunlar konuşmuyor. Ben ne ya, taksicilik böyle değildi. Ben taksiciliği muhabbet için şey yapıyordum ya. Ba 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 ba. Bak. Eşek sıpasını görüyor musun bak? Lan eşek zaten kesildi paran. Eşeğ ol eşek. Sıfatını siktiğim. Çekil. Çekil önümden. Yürü. Kardeşim an itibariyle bir karar aldım. Bundan sonra taksiciliği bırakıyorum. Tırın tırın tırınları kazanmıyor. Ben sohbet için oynuyordum zaten. Şey oynuyordum dedim. Taksiciydim. Tırın tırınlık buraya kadarmış. Bir sonraki tırın tırınlık belki olmaz. Belki Nuri Papaçığım oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bak bak bana eşek, eşek sıpasına bak. Bana ateş ediyor.